İyi akşamlar. Bugün altı Ocak iki bin yirmi Pazartesi saat yirmi bir on beş. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İstanbul Galatasaray Şubesi Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda dokuz yüz dokuzuncu hafta on numara oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı üç milyon yüz kırk üç bin beş yüz otuz bir Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı beş yüz altmış beş bin sekiz yüz otuz beş Türk Lirası. Geçtiğimiz haftalardan devir tutarımız bulunmamaktadır. Dağıtılacak ikramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden seksene kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek yirmi iki şanslı numarayı belirlemek için butona basıyorum. yetmiş yedi, yirmi altı, kırk dokuz, yirmi, yetmiş beş, yirmi bir, yetmiş altı, altmış, altmış bir, altmış altı, seksen, elli iki, otuz beş, kırk üç, elli beş, dört, yedi, iki, on, yetmiş sekiz, altmış sekiz, yetmiş üç. Çıkan numaraları bir kez daha tekrar ediyorum. yetmiş yedi, yirmi altı, kırk dokuz, yirmi, yetmiş beş, yirmi bir, yetmiş altı, altmış, altmış bir, altmış altı, seksen, elli iki, otuz beş, kırk üç, elli beş, dört, yedi, iki, on, yetmiş sekiz, altmış sekiz, yetmiş üç. Çıkan numaraları bir kez de küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. iki, dört, yedi, on, yirmi, yirmi bir, yirmi altı, otuz beş, kırk üç, kırk dokuz, elli iki, elli beş, altmış, altmış bir, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen. Çıkan numaraları son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. iki, dört, yedi, on, yirmi, yirmi bir, yirmi altı, otuz beş, kırk üç, kırk dokuz, elli iki, elli beş, altmış, altmış bir, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen. Çekilişimiz burada sona ermiştir. İyi akşamlar.